İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başladığında birbirlerini müttefik ilan eden Adolf Hitler ile Josef Stalin'in dostluğu bin dokuz yüz kırk bir yılında Alman ordularının Sovyetler Birliği topraklarına girmesiyle sona erdi. Savaşın en önemli sebeplerinden biri Hitler'in Kafkas ötesindeki Bakü petrollerine, dolayısıyla kendisine yakıt sağlayacak enerji kaynaklarına ulaşma isteğiydi. Enerji kaynaklarına uzanan bu uzun ve tehlikeli yol ise kuzeydeki Kafkasya topraklarından geçiyordu. Aslında Naziler çok daha önce Kafkasyalı aydınlarla çeşitli ilişkiler kurmuşlardı. Bolşevik ihtilali sonrasında Avrupa'ya sürülen ya da kaçmak zorunda kalan çeşitli Kafkasya halklarına mensup aydınlar bin dokuz yüz yirmi üç yılında Prag'da Kafkasya Dağlıları Birliği adlı bir örgüt kurdular ve Kafkasya Dağlıları adlı bir dergi yayınlamaya başlayarak bu çatı altında birleştiler. Bu oluşum bin dokuz yüz yirmi altı yılında Varşova'da Kafkasya Dağlıları Halk Partisi adıyla organize oldu ve Kafkasya'nın bağımsızlığını ve Bolşevizm ile mücadeleyi hedef seçti. bin dokuz yüz otuz üç yılında Hitler'in Almanya'da iktidarı ele geçirmesiyle birlikte sürgündeki Kafkasyalı aydınların yayın ve faaliyetlerinde bir artış görüldü. Kafkasya Dağlıları Birliği'nden ayrılarak Paris'te Kafkas adlı bir dergi çıkarmaya başlayan Dağıstanlı Haydar Bammat bin dokuz yüz otuz yedi yılında dergisini Berlin'e taşıdı. Alman basını sürgündeki Kafkasyalı aydınların bu faaliyetlerine olağanüstü bir ilgi gösteriyordu. on üç Nisan bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Deutsche Allgemeine Zeitung gazetesi Kafkas dergisinin Almanca nüshası Der Kaukasus için şu ifadeleri kaleme alıyordu. Bolşevizm ile mücadeleyle bağlantılı olarak Kafkasya meselesi, Kafkas halklarının bağımsız bir federal devlet kurma hayali çok önemli hale gelmiştir. Siyasi hürriyetine kavuşmak isteyen bu eski kültürün amacının meşruiyetini bilen herkes gibi dergiyi yayımlayan grup da taşıdıkları sorumluluğun bilincinde, çözümü zor olan bu konularda mücadele etmektedir. bin dokuz yüz kırk bir yılında Kafkasya'ya sızma faaliyetlerini yoğunlaştıran Almanlar, öncelikle bu görevi kabul eden Kafkas kökenli Sovyet savaş esirlerini sabotaj ve casusluk konusunda eğiterek Sovyet cephe hattı gerisindeki görevlere hazırladılar.
bin dokuz yüz kırk bir Ekim'inde Kuzey Kafkasya Özel Komandosu Şamil adında bir harekat planlandı. yüz elli kadar Kafkasyalı on ay süreyle bütün yeraltı faaliyetleri için eğitildiler. Üç gruba ayrılan komandolardan ilki Temmuz bin dokuz yüz kırk iki yılında silah ve patlayıcı maddelerle birlikte paraşütle Adige Özerk bölgesinin başkenti Maykop civarına indirildiler. Bu grubun görevi bir taraftan köprü ve demiryollarını havaya uçurmak, diğer taraftan Sovyetlerin petrol tesislerini havaya uçurmalarını önlemekti. Almanların bu bölgeyi işgalinden sonra bu harekata katılanlardan yirmi dokuzu geri döndü. otuz kişilik ikinci bir grup bin dokuz yüz kırk iki Ağustos'unda Çeçen İnguş Özerk Cumhuriyeti'nin başkenti Grozny'nin kırk kilometre güneyine indi. Görevleri ilk grubun görevlerine benziyordu. Yalnız onlara ek olarak yerel asi grupları ile temas kurmaları emredilmişti. Bu harekatın mensupları görevlerini yerine getiremediler ve birçoğu Sovyetler tarafından öldürüldü. kırk Dağıstanlı'dan oluşan üçüncü grup ise Almanların Kafkasya'dan geri çekilmeleri üzerine göreve başlayamadı. Almanların bin dokuz yüz kırk bir yılında Sovyetlere saldırdıkları sırada Kafkasya'da yaşamakta olan Karaçay-Malkar halkı da Almanlara karşı sempati beslemeye başladı. Bu durumu değerlendiren Sovyet istihbaratı, Sovyet ordusunda görevli Karaçay-Malkarlı subay ve askerleri güvenilemeyecek düşman unsurlar sayarak cepheden alıp Ural bölgesindeki kömür ocaklarına sürdü. Sovyetlerin bu davranışı karşısında bir Karaçay süvari alayı silahları ile dağa çıktı. Böylece Almanlar henüz Kafkasya'yı işgal etmeden ve hiç haberleri olmadan Kafkasya'da bir müttefik halk kazanmış oluyorlardı. Hitler yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz kırk iki tarihli kırk beş nolu Komuta Özel Gizli Direktifinde A Orduları grubuna Karadeniz'in doğu kıyılarını ele geçirme emrini verdi. Geride kalan bütün dağ ve avcı tümenlerinden ise Kuban Irmağı'nı geçerek Maykop ve Armavir'i ele geçirmeleri istendi. Gönderilecek dağ birlikleriyle takviye edilecek olan bu gruba Kafkasya'nın batı kısmına yapacağı ileri harekatta geçilebilir bütün dağ geçitlerinin alınarak on birinci Ordu birlikleriyle işbirliği halinde Karadeniz kıyılarının ele geçirilmesi emredildi. Çevik birliklerden oluşturulacak diğer bir kuvvet grubunun Doğu Kafkaslar'da Grozny bölgesini elde etmesi ve tali kuvvetlerle Oset ve Gürcü askeri yolunu mümkün olduğunca geçitlerin bulunduğu yüksekliklerde kapatması istendi.
Almanlar öncelikle Sovyetlerin tehdidi altındaki bölgede söktükleri veya tahrip ettikleri Kafkasya petrol tesislerine zarara uğramadan el koymak istiyorlardı. Hitler'in bu konudaki direktifleri de bu görüşü doğrulamaktadır. Hitler şunları söylemekteydi. Müteakip savaş, sevk ve idaresi için Kafkas petrol üretiminin kesin önemi vardır. Bu sebeple hava taarruzları bu bölgedeki üretim merkezleri ile büyük yakıt depolarına ve ancak kara ordusu harekatı mutlak gerektiriyorsa Karadeniz kıyısındaki aktarma limanlarına karşı yapılmalıdır. Fakat düşmanın Kafkasya'dan petrol naklini en çabuk olarak önlemek üzere bu iş için kullanılan demir yollarının ve petrol boru hatlarının erkenden kesilmesinin ve Hazar Denizi'ndeki deniz ulaşımının taciz edilmesinin özel önemi vardır. Kafkas halklarının pek çoğu kökü yüzyıllar öncesine dayanan Rus aleyhtarı samimi duygular taşıyorlardı. Fakat Sovyetler Birliği'nin bu bölgeler hakkındaki politikasının tersine Nazi yöneticileri Kafkas ötesindeki Bakü'nün önemli petrol üretimi dışında Kafkasya'da ekonomik açıdan sömürülecek çok az şeyi olduğunu düşünüyordu. Nazilerin ırkçı yaklaşımına göre Kafkasya ve Kafkas ötesinde yaşayan halklar arasında Ermenilerin dışında kalan bütün Kafkas ve Kafkas ötesi halklar Nazi ideoloji planlayıcıları tarafından ırk olarak Slavlardan üstün kabul ediliyor ve onların içinde de Gürcüler en üstün ırk olarak değerlendiriliyordu. Almanların Kafkasya politikasını iki faktör etkiliyordu. Birincisi, Kafkaslardaki Türk kökenli halkların koruyucusu olarak görülen Türkiye'yi kendine bağlama ihtiyacıydı. İkincisi, Kafkaslardaki idari yetkinin hiçbir zaman yerel sivil kontrolüne geçmemiş fakat Wehrmacht'ın yetkisinde olmasıdır. Ayrıca Kafkasya'daki önemli Alman casusları Sovyet halklarına en iyi yaklaşma yolunun onların Alman savaş gayelerini desteklemeleri yolunda teşvik edilmeleri olduğuna inanıyorlardı. Kafkaslardaki Alman birliklerine aşağı ırklar ve üstün ari ırklar konularındaki ağır ırkçı propagandalarından kaçınmaları bildirilmişti. Wehrmacht'ın direktifleri Alman ordusunun Kafkasyalıları kendi tarafına çekme konusundaki kararlılığını göstermektedir. Örneğin bin dokuz yüz kırk iki yılının Temmuz ayında Alman ordusunun A grubu komutanı Mareşal von List şu emirleri yayınladı.
Kafkasya halklarına Alman aleyhtarı davranışlar içine girmedikleri sürece dost milletler olarak davranılmalıdır. Dağlıların yani Kafkasyalıların kolektif sistemi kaldırma istekleri hiçbir şekilde engellenmemelidir. İbadethanelerin yeniden açılmasına ve dini adet ve geleneklerin uygulanmasına izin verilecektir. Özel mülkiyete saygı gösterilecek, ihtiyaç maddelerinin karşılığı ödenecektir. Örnek alınacak davranışlarla yerli halkın güveni kazanılacaktır. Askeri yönden kontrolü zor olan dağlık bölgelerde yerli halkla işbirliği büyük önem taşımaktadır ve Alman birliklerinin ilerlemesini oldukça kolaylaştıracaktır. Halkı sıkıntıya sokacak bütün gerekli savaş tedbirleri açıklanmalı ve mazur gösterilmelidir. Kafkas kadınlarının namus ve iffetine özellikle saygı gösterilecektir.